Kalem olmazsa kağıdın manası ne? Acı olmazsa tatlının manası ne? Sevgi olmazsa sevdanın manası ne? Sen olmazsan benim manam ne? Yine duygularım kaleme sardı beni. Sevdam ürpertiyor yüreğimi. Sensiz geçirirsem ömrümü, anlatamam hiç kimseye derdimi. Her sevdanın iki sahibi var. Bir olmaz ise diğeri neye yarar? Kaybetmek zor, kaybedersem seni, sensiz gezerim diyar diyar. Güneşin olmadığı yerde sabah olur mu? Suyun olmadığı yerde deniz dalgalanır mı? Toprağın olmadığı yerde nefis bulunur mu? Hasretin olmadığı yerde sevgiler çoğalır mı? Söyler misin? Senin olmadığın yerde ben, ben olur mu? Yoruldum artık. Kelimelerle çarpışa çarpışa cümleler kurmaktan. Sıkıldım artık. Her şeye bir çare aramaktan. Sonbaharda yaprak olmaktan, ilkbaharda çiçek olmaktan yoruldum. Sana derdimi anlatamamaktan yoruldum. Kalem ile kağıda, sevgi ile sevdaya, güneş ile sabaha kavuşamamaktan yoruldum. Yoruldum.